Merhaba sevgili çocuklar. Gününüz nasıl geçiyor? Güzel günler hep sizlerle olsun. Yeni hikayemize başlayalım mı? Hikayemizin ismi Şahit Ol Ya Rab. Uhud Savaşı'ndan sonra da yüce dinimiz hızla yayılmaya başlamıştı. İnsanlar ta uzak şehirlerden Medine'ye geliyor ve Müslüman oluyorlardı. Müslümanların gün geçtikçe güçlendiğini gören Mekkeli müşrikler iyice korkuya kapılmışlardı. Artık onlarla tek başlarına uğraşamayacaklarını anlamışlardı. Daha büyük bir güç birliğinin zamanı gelmişti. Kısa bir süre sonra da çevre kentlerdeki tüm savaşçılarla anlaştılar ve yeniden savaş hazırlıklarına başladılar. Mekke'deki bu gelişmeler kısa sürede ulaşmıştı Medine'ye. Hemen bir araya geldi Müslümanlar. Kimileri müşrikleri Medine dışında karşılayalım diyorlardı. Kimileri de Medine'de kalıp şehri savunmak düşüncesindeydi. Bu arada içlerinden biri, "Ey Allah'ın elçisi" dedi. "Medine'nin etrafına derin hendekler kazalım. Müşrikler hendekleri görünce şaşırıp kalacaklardır herhalde." Bu ilginç görüş uygun bulundu. Ertesi gün hendeklerin kazılacağı yerler kararlaştırıldı ve Allah'ın elçisi Bismillahirrahmanirrahim diyerek ilk kazmaya vurdu. Canla başla hendekler kazıyordu Müslümanlar ama çok zor şartlar altındalardı. Gece gündüz çalıştıkları için kısa sürede yorgun düşmüşlerdi. Yiyecek bulmakta çok güçleşmiş, açlık tehlikesi baş göstermişti. Açlıklarını bastırmak için karınlarına kocaman taşlar bağlıyorlardı. Öyle ki Allah'ın elçisi açlığını hissetmemek için karnına kocaman iki taş bağlamış olduğu halde kazma vuruyordu. Üstelik geceleri çok soğuktu. Bir yandan soğuk, bir yandan açlık, bir yandan yorgunluk.
Ama kalplerindeki Allah sevgisi bütün zorlukları, güçlükleri unutturuyordu. Hendeklerin kazımı altı gün altı gece sürmüştü. Bu yorucu iş henüz tamamlanmıştı ki düşman ordusunun da Medine'ye doğru yola çıktığı öğrenildi. Ebu Sufyan komutasında on bin kişilik bir ordu. Böyle bir orduya kim dayanabilirdi? Kim karşı koyabilirdi böyle güçlü bir orduya? Üstelik hemen hepsi de atlı ve zırhlıydılar. Ebu Sufyan ara sıra başını çevirip ordusuna gururla bakıyor ve mırıldanıyordu. Ey Muhammed! Sonun geldi artık. Medine önlerine geldiklerinde mutlulukları daha da artmıştı müşriklerin. Çünkü görünürde bir tek Müslüman yoktu. Müslümanlar kaçmışlar herhalde. Hemen Medine'ye girip evleri yağmalamaya başlayalım dediler. Ama biraz daha ilerleyince hiç beklemedikleri bir durumla karşılaştılar. Karşılarında derin hendekler vardı. Hendeklerin öte yanında da oklarıyla bekleyen Müslümanlar. Şaşırmıştı müşrikler. Bu nasıl işti böyle? Hendek kazmak da nereden gelmişti akıllarına? Nasıl geçeceklerdi bu hendekleri? Ebu Sufyan ordusuna dönerek seslendi. Haydi atlayıp geçin hendekleri. Zırhlılar içindeki birkaç savaşçı hemen atlarını kamçılayıp hendeğe doğru hızla sürdüler. Herkes merak içindeydi. Ne olacaktı acaba? Geçebilecekler miydi hendeği? Atlılar hendeğe yaklaştılar, bir an durdular, hız almak için geri çekildiler ve atları hızla sürdüler. Şimşek gibi gelen atlardan hiçbiri geçemedi hendeği. Hepsi de çukura yuvarlanmıştı. Bu hikayemizin sonuna geldik. Yeni hikayeye başlamaya ne dersiniz? Hikayemizin ismi Fırtına. Onların bu başarısızlığı çok öfkelendirdi Ebu Sufyan'ı. Ne pahasına olursa olsun geçeceklerdi hendekleri. Bu görkemli orduyla buraya kadar gelip geri dönemezlerdi. Hemen emir verdi. Diğer atlar hendeklere doğru sürüldü hızla. Ama bütün çabaları boşunaydı yine. Günlerce sürdü bu uğraşları. Müşrikler hendekleri bir türlü geçemiyordu.
Ama Müslümanlar da açlıktan, susuzluktan, uykusuzluktan ötürü bitkin düşmüşlerdi. Daha ne kadar dayanabilirlerdi ki? Bu arada sevgili Peygamberimiz ellerini açtı ve dua etti. Allah'ım, ey darda kalanların yardımcısı olan Rabbim, ey çaresizlerin duasını kabul eden Rabbim, inananları koru, bizden yardımını esirgeme Allah'ım. Bu duadan hemen sonra Hazreti Cebrail sevgili Peygamberimize yeni bir müjde ulaştırdı. Müşrikler perişan bir halde geri döneceklerdi. Akşam olmuş, savaşa ara verilmişti. Günün ilk ışıklarıyla birlikte bir saldırı daha yapmayı düşünüyordu Ebu Sufyan. En büyük saldırı olacaktı bu. Hendekleri atlarla, develerle dolduracaklar ve böylece karşıya geçeceklerdi. Ama onları bekleyen bir sürpriz vardı. O gece bir fırtına çıktı. Görülmemiş bir kum fırtınası. Müslümanlar sevinç içindeydiler. Allah'ın yardımı ulaşmıştı işte. Yüceler yücesi Allah her zaman olduğu gibi Müslümanların duasını kabul etmişti. Her zaman olduğu gibi yardım etmişti onlara. Müşrikler ise neye uğradıklarını şaşırmışlardı. Göz gözü görmüyordu fırtınadan. Bu korkunç rüzgar önüne gelen her şeyi silip süpürüyor, savuruyordu. Kum ve çakıl yağıyordu üstlerine. Çadırları dağılıyor, yiyecekleri içecekleri savruluyordu. Atlar, develer kaçışmaya başlamıştı. Savaşı unutmuşlardı artık. Telaşla sağa sola koşuyor, kaçışan hayvanlarını yakalamaya çalışıyorlardı. Bu kargaşadan yararlanarak birbirlerinin mallarını yağmalamaya başladılar. Sonra aralarında bir kavga başladı. İşbirliğini bir yana bırakmış, birbirlerine düşmüşlerdi artık. Bir yandan fırtına, bir yandan kavga. Oysa ne amaçla gelmişlerdi Medine önlerine ve şimdi ne hale düşmüşlerdi.
Durumun gitgide kötüleştiğini gören Ebu Sufyan, güçlükle yakaladığı atına atladı ve seslendi. Ey Mekkeliler! Bırakın kavgayı da yurdumuza dönelim artık. Bu emir üzerine kavgayı bıraktılar. Bulabildikleri hayvanlara atlayarak perişan bir halde Mekke'ye doğru yola koyuldular. Bu inanılmaz olaydan sonra gitgide güçlenmeye başladı Müslümanlar. Ama güçlendikçe Kabe'ye duydukları özlem de artıyordu. Bir an önce Mekke'ye girmek ve Kabe'yi ziyaret etmek için can atıyorlardı. Ve bir süre sonra sevgili Peygamberimizin yönetiminde Mekke'ye doğru yola koyuldular. Amaçları Kabe'yi ziyaret etmekti yalnızca. Ne güzel bir yolculuktu bu. Ne mutlu, ne coşkulu yolculuktu. Namaz vakitlerinde duruyor, ibadetlerini yaptıktan sonra tekrar yola koyuluyorlardı. Müslümanların Mekke'ye doğru ilerlemekte olduğunu öğrenen müşrikler telaşa kapılmışlardı. Hemen toplanıp karar aldılar. Onları Mekke'ye sokmayacaklardı. Müslümanlar da onların hazırlıklarını haber almışlardı. Ama hiç aldırmıyorlardı bile. Tek kaygıları vardı ki o da yanlarındaki suyun iyice azalmış olmasıydı. Biraz ilerledikten sonra Hudeybiye denilen yerde konakladılar. Yine namaz vakti gelmişti, abdest almaları gerekiyordu. Görünürde ise ne bir dere ne de bir su kaynağı vardı. Hemen sevgili peygamberimize başvurdular. Allah'ın elçisi gülümseyerek sordu. Ne kadar suyumuz kaldı? Üzgün üzgün cevap verdiler. Yalnız bir tas suyumuz kaldı ey Allah'ın elçisi. Allah'ın elçisi tasın getirilmesini istedi. Hemen koşup getirdiler. Sevgili peygamberimiz meraklı bakışlar arasında su dolu tası aldı. Yüce Allah'ın adını anarak birkaç damla su döktü kutlu parmağına. İşte o anda herkesi şaşırtan bir olay oldu. Şaşırtan, heyecana, sevince, mutluluğa boğan bir olay. Sevgili peygamberimizin kutlu parmaklarından billur gibi sular süzülüyordu. Bir mucize daha gerçekleşmişti.
Yüceler yücesi Allah yine yardım etmişti Müslümanlara. Kana kana içtiler bu billur gibi sudan. Abdest aldılar ve Allah'a şükrederek namaza durdular. Namazdan sonra tekrar yola koyulmak üzereydiler ki iki kişinin çıka geldiğini gördüler. Mekke'den geliyordu bu kişiler. Ebu Sufyan göndermişti onları. Ebu Sufyan'ın gönderdiği elçiler, geri dönün ey Muhammed dediler. Çevredeki bütün kabileler Mekke'de toplandı. Eğer Mekke'ye girmeye kalkışırsanız çok kan dökecekler. Onların bu sözleri Müslümanları çok üzmüştü. Yalnızca ibadet etmek için gidiyorlardı Mekke'ye. Yalnızca Kabe'yi ziyaret etmek için gidiyorlardı. Kan dökmek şöyle dursun, kimsecikleri incitmek bile istemiyorlardı. Sevgili Peygamberimiz hemen Hazreti Osman'ı Mekke'ye gönderdi. Hazreti Osman, Müslümanların amaçlarını tekrar tekrar anlattı müşriklere. Ama onlar kararlıydı. Mekke'ye girmelerine izin vermeyeceklerdi. Onların bu karardan vazgeçmeyeceklerini anlayan Hazreti Osman, pekala dedi. Durumu Allah'ın elçisine bildireceğim. Daha birkaç adım atmıştı ki onun etrafını çevirerek kılıçlarını çektiler. Ey Osman dediler, hazır elimize düşmüşken seni bırakacağımızı sanmıyorsun ya. Ve hemen tutukladılar onu. Sonra da sevgili peygamberimize haber gönderdiler. Eğer geri dönmezseniz Osman'ı öldürürüz. Yumuşak huylu, güler yüzlü, alçak gönüllü bir kişiydi Hazreti Osman. Müslüman olmadan önce de hiç kimseyi incittiği görülmemişti. Herkese iyilik eder, herkesin yardımına koşardı. Üstelik de çok cömertti. Böyle iyilik dolu bir insanın kurnazca tuzağa düşürülüp tutuklanması çok üzmüştü Müslümanları. Ne yapacaklardı şimdi? Ya geri dönecekler ya da Hazreti Osman'ın öldürülmesi pahasına Mekke'ye gireceklerdi. Bu arada müşrikler bir elçi daha göndererek yeni isteklerde bulundular.
Ve sonuçta Müslümanlarla müşrikler arasında bir anlaşma yapıldı. Bu anlaşmaya göre her iki taraf on yıl süreyle birbirleriyle savaşmayacaklardı. Müslümanlar o yıl Kabe'yi ziyaret edemeyeceklerdi. Ama müşrikler de Müslüman olmak isteyen kişilere, kabilelere engel olmayacaklardı. Anlaşma sonunda Hazreti Osman serbest bırakılmıştı. Müslümanlar ona tekrar kavuştukları için çok sevinçliydiler. Çok sevinçliydiler ama Kabe'yi ziyaret edemeyecekleri için de çok üzgündüler. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.